Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün <clears throat> ne yaptık? Bugün seranın içine karla doldurduk. Evet. Seranın içini neden karla doldurduk? Vallahi onu bilmiyorum da ee, doldurmamız gerekiyormuş. Doldurduk. Artık sulanması için mi? Yoksa buradaki bitkilerin soğuğu çekmesi için mi? Yani neden bilmiyorum. Ama doldurduk yani. Sonuçta doldurduk. Evet, şöyle doldurduklarımızı size de göstereyim. Şöyle evet, önce şu seranın dışından bir göstereyim size. Burası yine her zaman gibi seranın dışı. Bu görevi ben üstlenmek istedim. Hoşuma gitti. Bugün hava güneşli. Karlar yavaş yavaş erimeye başlıyor. Çatılar dım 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 damlamaya başladı. Yani kar erimesi artık bugün itibariyle başlamış bulunmakta. Şimdi seramızın için tekrar başlangıç olarak bir daha yapalım. Naçizane seramızın içerisini size göstermek istiyorum. El arabasıyla gittim gittim geldim. Gittim gittim geldim. Bak burada karlar var ya. Bak buraları böyle böyle kürekle buraları şöyle şuraları görmüş olduğunuz gibi. Güneş bu arada az da olsa yakıyor. Buraları şöyle bakın, şöyle komple karlarını aldım. Ne yaptım o karları? Buradaki karları aha oraya seranın içine doldurdum. <clears throat> Neden doldurmamız, doldurumuza gelecek olursak bunu da siz yazın be yorumlara. Acaba bu adam neden soruları e, seranın içine kar doldurdu? Bir sorun ya. Bir, yani bir sorun da ben de bir cevaplayayım ya. Artık biraz biz de biraz izlenelim ya. <clears throat> Neyse, siz yine sormazsanız ben e, size açıklamasını yapayım. Bunu biz e, seranın içindeki bitkiler e, bu kar suyundan faydalansın. Faydalanması amacıyla e, içine yaklaşık bir yirmi el arabası mı desem? Yani yirmi yirmi iki civarında bir el arabasıyla buraya dün birazcık kayınvalidem yapmış da ben gene üzerlerine şu büyük büyük blokları ben attım. Ee, burayı komple ben e, doldurdum şöyle şurayı. Şurayı komple. Ee, bitkiler burada bu kar suyundan faydalansın diye dökmüş bulunmaktayız. Sizler de bunu şu anda görüyorsunuz. Orada marulun üzerine gelmiş azıcık ama yapacak bir şey yok. Evet.
Seranın içerisi yalnız biraz iyi yani, fena değil. Güneş çıktığından dolayı biraz sıcak. Ama şu üst taraflardaki karlar. Aa, bak bunlar dökülüyor. Bunlar kayıyor. Bunları şöyle biraz vurdursak mı ki? Yani en azından göçmesini engellemiş oluruz diye düşünüyorum ya. Şöyle bir şeyle biz bunları şöyle şöyle yavaş yavaş delmeden dikkatli bir şekilde ne yaparız? Bak bak bak. Şöyle şöyle. Görüyor musunuz? Bak şimdi şurada da var. Şurada. Aynı noktaya vurmayacağız ki delinmesin. Yani her vurduğumuzda noktaları değiştirmemiz gerekiyor. Böyle. Böyle. Haydi kay. Güzel. Evet. Seranın üzerindeki kar birikintilerini almamız gerekiyor. Niye? Çünkü seranın göçmemesi için. Evet. Kayıyor. Olan yeterli geçiyor. Yani az da olsa yaptık bayağı ya. Ama gerçi burası da zaten yıkılacak gibi de durmuyor lan maşallah. Bu ne abi, bu bayağı bir orijinal yapmışlar burayı ya. Yani köy serası demeye bin tane şahit lazım bildiğin. Yarı profesyonel olmuş. Hatta yarı da değil. Tam profesyonel bir sera olmuş burası ya. Vallahi benim tartar bu ha. Neyse. Şunu şuradaki karı da biraz daha alalım. Evet. Evet. Şurada da var biraz. El arabasının kalıbı çıkmış. Evet. Evet. Yeterli diye düşünüyorum. Şurada biraz daha az daha yaparsak şurada bir tık güzel oldu. Şimdi şurada çok güzel bir pencere yapmışlar. Onu göstereceğim size. Şurada. Evet. Burası da pencere. Güzel bir pencere olmuş. Evet arkadaşlar. Seramızın içerisini karla doldurduk. Tekrarlıyorum. Ee, bu karı doldurmamızdaki amaç bu kar suyunu toprak emsin diye. Zaten aşırı derecede şey yok, bitki yok. Dediğim gibi geçen gün saymıştık konumuzda e, İşlemiştik. E, marul varmıştı. E, tatlarına da bakmıştık hatta. Marul, sarımsak, e, ıspanak, pırasa gibi ürünler seramızda mevcut. Bu arada bu dallar hep böyle e, şey olmuş. Eğilmiş artık. Kardan dolayı bayağı bir eğildi. Artı bayağı bir elektrik telleri kopmuş buralarda. Onları da inşallah ekipler en kısa sürede canla başla çalışıyorlar zaten. Müdahale ediyorlardır. Edeceklerdir. Etmedi. Devam ediyorlar zaten. Evet arkadaşlar. Ee, benden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Ya bir de bir şey rica edeceğim ya. Çok samimiyim şu anda da. Bir abone olun be abi ya. Yani zarar etmezsiniz abi ya. Bir abone olun. Bir takip edin şu genci de. Kırmayın. Bir izlenin bakalım. Bir izleyin şöyle ya. Ufaktan bu adamlar ne demek istiyor? Bu arkadaş e, neleri amaçlıyor? Neleri hedefliyor? E, bir izlemeye artık bir başlayın be kardeşim ya. Allah'ın izniyle inşallah. Yani biz burada e, gereksiz saçma sapan videolar çekmiyoruz. Yani size naçizane e, köy tanıtımı yapıyorum. E, daha öncesinde Kur'an-ı Kerim okuyordum ki şu anda e, pek okumaya fırsatım olmuyor. Çünkü memleketimde değilim. E, burada biraz e, olmuyor. Ama inşallah onlar da en kısa zamanda tekrar başlayacağız. Bu arada bu ne ya? Bu ne ki? Mantar mı bu? Ağaçta mantar. Çok enteresan. Allah Allah. Neyse. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, müsait olduğunuzda ee, benim gibi bir kardeşinizi zamanınızı ayırıp da izlerseniz de mutlu olurum, sevinirim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.